Bakın, kırk yıllık bir araştırma. kırk yıllık araştırma yapan uzman stresle ilgili şunu söylüyor. Stres diyor, iki ana sebebi vardır diyor. Bakın kırk yıllık araştırma, iki madde. Çok etkili bence. Çok altın bir şey bu. İnanılmaz bir şey ve birazdan bunu nefese bağlayacağım. Diyor ki iki şey etkilidir diyor. Stresi önleyen iki şey vardır diyor. Ve sebep olan iki şey vardır diyor. Bir, şükürsüzlük. Yani şükredersen stresi engellersin. Şükürsüzlük. İki, beklenti içine girmek. Kadir, bunun nefesle ilintisi nasıl olabilir? Evet, şöyle oluyor arkadaşım. Eğer siz kadın erkek enerjiyle ilgili öfkenizi, korkunuzu, gelecekli kaygılarınızı yenmezseniz o olumlama ve e, pozitif çalışmalarla, o zaman sizin sağ burunda tıkanıklık oluşur. Ve sizin maalesef hangi konuysa görmek istemiyorsan göz, konuşmak istemiyorsan ağız, kararlarınsa boğaz bölgesi, kararlarsa diş, e, konuşamadıklarınsa boğaz bölgesi, üzüntü ise bu miden, öfke ise karaciğerin ve maalesef o organ ciddi manada etkilenir. Şükürsüzlük. Eğer senin sağ burnun tıkalıysa soldan e, birinci şükürsüzlük, ikincisi beklenti içine girmek. Ben bunu şimdi düzeltiyorum. Birincisi sağ burun tıkalıysa sağ beyine aşırı oksijen gider ve bu insanlar da aşırı beklenti içinde olurlar. Ve bu astıma sebep olur. Bu kadar basit. Çözümü ne Kadir? Bakın tıbbi bir iddia değil bu. Ama yıllardır binlerce yıllık bilgi, yogilerden öğrendiğimiz bir bilgi. Bu tek taraflı nefes alma astıma sebep oluyordu. O zaman şunu yaparız. Sağ burnu e, tıkanmasını açarız ki açmayı öğretmiştik hatırlarsanız. Sağ burnu açarız ve sol beyine oksijen servisini artırırız. Çünkü öncesinden daha çok servis etmeniz gerekiyor. Dengeyi ulaştığınız an astımdaki o iyileşmeyi beraber inşallah göreceğiz. Aynı zamanda kapasitenizi artırmanızı öneriyorum. Çünkü kapasiteyi artırmadığımız için ciğerlerden gelen oksijeni tam servis edemediğimiz için de dengemizi bozuyoruz, duruşumuzu bozuyoruz. O yüzden sana ricam, birinci neydi? Şu, e, beklenti içine girmekti. Sağ burun tıkanıklığı bunu sağlıyor. Ve bunu ben Doğu toplumunun hastalığı olarak görüyorum. Çünkü bizlerde çok var. Duygusallık had safhada. Beklenti içine girerse bende de böyle bir blokaj vardı yıllar önce. Bakın bu astıma neden oluyordu. Aynı zamanda çözümü bulduk. Sağ burun. İki, eğer siz şükürsüzlük probleminiz varsa, maalesef bu da Batı toplumunun problemidir. Ve bu da sizin sol burnunuzu tıkanmasına sebep olur.
Ve genelde şükürsüzlük maalesef şekeri dengeleyen bir şey aynı zamanda. Çünkü sol burun tıkalı olduğunda eğer sizin e, sağ beyninize oksijen az giriyor, sol beyninize daha çok oksijen servisi oluyorsa bu sizi aşırı mantıklı yapar. Ve sizi sevgiden mahrum bıraktığı için şeker dengenizi bozar. Yogiler söylüyor, ben söylemiyorum. Ve bu da diyabete sebep olur. Bunda çözüm basit. Yapacağın şey sol burnu aç, sağ burnu kapat, soldan al ver al ver. Hem uyku problemini çöz <clears throat> hem de sol, e, sol beyne giden oksijeni e, efendim dengelemiş ol. Otomatikmen neden kurtulmuş olacaksınız? Ciddi manada şekeri de normal seviyeye nefesle getirme şeyiniz var. E, şansınız var diyeyim. Bakın ne oldu? İki burnu da siz aktif hale getirmeye başardığınızda, iki beyne de oksijen servisini yapmaya başardığınızda aslında arındırdığımız beyin zaten arınmıştı. Metabolizmayı düzenlemeye başlıyor. Astım, tiroid, kadınsal hastalıklar, erkeksel hastalıklar ve siz düşüncelerinize pozitif düşünceyi de sürekli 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 tekrar ederek ne yaptınız? Kendinize yardım almaya başladınız. Duayla ve artı olumlamalarla otomatikmen immün sistemi güçlendi. Bağış sistemini güçlendirdiniz. Biraz daha vuruşlarla tiroidi, e, timusu çalıştırın. Vücudunuzu ovalayın. Duruşunuza dikkat edin. Gün içinde de elinizden geldiği kadar hatırlatın kendinize pozitif cümlelerle ve egzersizlerle bunu hatırlatın. İnanıyorum bu dönemi hep beraber çok iyi geçireceğiz. Bu dönemden sonra hepimiz güçlü, daha güçlü çıkacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu kadar kendi üzerimize yatırım yapmamıştık. Bu kadar kendi üzerimize çalışmamıştık.